Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle alışverişten aldığım şeyleri, yani kışlık hazırlıklarını falan size göstereceğim arkadaşlar. Bu video da bilmiyorum, kısa veyahut da uzun sürebilir arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar cama doğru baktığımı fark ettiyseniz dışarıda kar yağıyor mu diye bakacaktım da çok merak etmiştim. Videonun ortasına öyle bakalım diye. Neyse arkadaşlar, ilk önce hemen şöyle başlayalım. İlk önce şöyle nerede? Montumdan başlayacağım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, montumun iç tarafı böyle şöyle şu tarafları tüylü. Çok hoşuma gitti. Tüyünü isterseniz böyle çıkartabiliyorsunuz. İşte düğmeleri var. Tüy düğmeleri. Bir de arkadaşlar kolunun orada bir tane şey var. Cep var ama kolunu dokunamıyorsun. Çünkü orada bir cep var. Direktmen kolunu açmak için bir şey değil arkadaşlar. Bir de arkadaşlar içini çok sıcak tutuyor bana göre. Bunu babam al dedi. Bana babam al dedi. Ben hem çok beğendim, babam da hem çok beğendi. 42 liraydı. Evet, ikinci montum arkadaşlar. Bu montum nasıl desem, aslında bu Highway'den almadık. 3. sınıfta almıştık. Ben de bunu sokayım dedim. Çok seviyorum bu montu. Yağmurluk bir şeyi. Bunu da annem istemişti. Bir tane daha var annemin istedi arkadaşlar. Annem onu... Ay kapı çaldı arkadaşlar. Özür dilerim bu arada. Çünkü işte kapı çaldı da özür dilerim rahatsız ettiğim için. Bunu da annem istemişti. Ben de çok beğendim. Ondan sonra şu var arkadaşlar. İstanbul'u. Bunu sadece ben kendim istemiştim. Kapalı kollu kışlık için. Bu arada arkadaşlar bir de botum var. Masaya koydum onu. <clears throat> Bu botu ben almadım. Bunu annem gitti aldı. Annemin aldığını hiç bilmiyordum. Askerli falan işte arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bu arada ilk önceden kapı çaldığı için rahatsız ettiğim için özür dilerim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki videolarımda beklerim. Bye.